Kırmızı, üzerindeki kırmızı Ya belirgin yani arazide görülürse belli yani.
Ya belirgin. Arazide normalde belirgin bir kıyafet.
Çal ilçesi Selcen beldesinde 38 yaşındaki zihinsel engelli Süleyman Arslan dün öğle saatlerinde evinden çıkmış ve bir daha da geri dönmemişti. Beldedeki Bahri Bilge Caddesi'nde oturan Abdullah Arslan, birlikte yaşadıkları 38 yaşındaki oğlu zihinsel engelli Süleyman Arslan için kayıp ihbarında bulunmuştu. Emniyet ekiplerinin durumu bildirmesi üzerine beldeye gelen DENİZLİ İl Afet ve Acil Durum Müdürlüğü ekipleri vatandaşların da katılımıyla arama çalışması başlattı. Süleyman Arslan bugün öğle saatlerinde kurtarma ekipleri ve vatandaşlar tarafından yarı baygın bir halde bulundu. Yapılan ilk müdahalenin ardından Arslan sağlık muayenesi için Server Gazi Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Hastanede alınan bilgilere göre Arslan'ın sağlık durumunun iyi olduğu bildirildi.
Kim olsun ya?
Köy, yani köylü yok arkadaşlar değil de şu anda halihazırda köyde kadınlar bilmem ne yani kullanılmayan alanlara bir köyün içine komple bir baktırmak lazım.
Ha ha. Onu ilan edilsin. İlan ettirem canım. Tamam. İlan ettirem o zaman.
Herkes kullanılmayan alanlar.
Tamam.